Çok güzel bir video çekiyoruz. Videomun adı Hot Wheels Dünyası 2. Çok güzel bir video çekiyoruz.
Video değil, kanalın adı bu arada.
Kanal aslında kanalımızın adı bu. Adı aslında Nisan. Ama biz normalde çok güzel bu araba. Bakın çok güzel. <laughs> Bunun adı bundan bu ikiz ol. İkiz olduğu için bunların adı havalı. O yüzden bunun adı ise 90. Çok güzel araba. Görüyor musunuz? Yazıyor zaten 55. 55 koydum. Bakın şöyle oldu. Arkadaşlar ama açılım videoları gelecek zaten. Bu Porsche çok iyi bir araba. 36 çok güzel. Toplam aynı turbo adı. Adı aslında 3 ama biz buna BMW diyoruz. Yakışmıyor. Honda çok güzel bir araba. Aha böyle oldu işte. Orman çok güzel. Bu Porsche değildi arkadaşlar. Bunun adı neymiş bakalım.
Al o al.
Al adı. Bunun adı Porsche.
Burada kime Ha, hadi.
Bu da Jaguar. Alev bunun adı. Buna da Alev. Van. Buna da 68 lira I, V, I, V, C diyoruz. Bir de Mercedes diyoruz. Ve arkadaşlar görüşmek üzere.